Şehir geçişleri vardı, sadece şehir geçişleri. 20 kilometre. Şimdi ne kadar var? 88 kilometre ilave yaptık ve 116 kilometreye ulaştırdık. Ayrıca 10 tane yol çalışması devam ediyor. En önemli yolumuz Karadeniz Akdeniz yolu. Karadeniz Akdeniz yolu Giresun'u ta Osmaniye'ye bağlayan önemli bir proje. Bunun da çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Ordu ve Giresun'un yıllardır beklediği, az önce de söyledim, havalimanı çok güzel oldu. Çok güzel hizmet ediyor. 2015 yılında ilk yıl açıldığında 223 bin yolcu gelmişken 2017'de 1 milyon 200 bin yolcu Giresun'a geldi, Ordu'ya geldi. Bunlar buraya geldiler, Giresun'u gördüler, sıla-i rahim yaptılar, turist olarak geldiler. Giresun'un, Ordu'nun ekonomisine, refahına katkı sağladılar.